Bir dakikada geceyi gündüz yapıyoruz. Öncelikle görselimizi Photoshop'un içine bırakıyoruz. Daha sonra arka planı ayırmak için ön planda seçim yapıyoruz. Seçim işlemini tamamladıktan sonra buradan bir katman maskesi oluşturuyoruz. Ve gece gökyüzünü arka planımıza alıyoruz. Daha sonra üst katman seçiliyken buradan Image, Adjustment, Match Color'ı seçiyoruz. Buradan alt katmanları seçiyoruz. Search ve Layer katmanlarında. Daha sonra buradan Fade kısmından koyuluğumuzu, tonluğumuzu ayarlayıp daha sonra buradan OK diyoruz. Gördüğünüz gibi gece formatı oluştu. Eğer bu sizin için yetersizse, bu benim için yeterli gelmiyor diyorsanız buradan katmanları Shift Ctrl Alt E ile birleştirip buradan Curves deyip daha koyu bir ton elde edebilirsiniz. Video bu kadar. Teşekkür ederim.